Büyük buluşma nihayet gerçekleşti. Kutsal kanı taşıyan damarlar birleşti. Dünyanın kalbi bugün burada atıyor. Bu görkemli buluşmayı hazırlayanlar toprağa karıştılar. Bizler de bir gün toprağa karışacağız. Ama kutsal kanımız damarlarda akmaya, dünyanın kalbi sonsuza dek atmaya devam edecek.
Sonsuza dek!
Eşsiz gezegenimizin muhafızlarının yüz yıl önce hazırladıkları protokoller yürürlüğe konmuştur. Bizler bugün bize verilen emaneti yüz yıl sonrasına taşıma görevini devralıyoruz. Önümüzdeki yüz yıl için belirlenen protokolleri görüşmeye açıyorum. Hedefimiz yeni özgür dünya devletini bütün unsurlarıyla tesis etmektir. Bu hedef uğrunda her türlü strateji kararlılıkla uygulamaya konacaktır.
Değerli muhafızlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bulunmaktan onur duyuyorum. Ancak gelecek dönemin planlamasını yapmadan önce geçmiş dönemin muhasebesini yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Lütfen fikirlerinizi bizimle paylaşın.
Bugün için öngörülen hedeflere ulaşabildiğimizi düşünmüyorum. Özellikle de en önemli hususta yeteri kadar yol alabilmiş değiliz. Enstitülerimizde yaptırdığımız çalışmalar bize bazı gerçekleri dayatıyor. Ve biz maalesef bu gerçekleri göz ardı ediyoruz. Gezegenimizin geleceği için insan nüfusunun iki milyar seviyesine inmesi gerekiyor.
Bu gerçeği asla göz ardı ediyor değiliz. Ancak laboratuvarda elde edilen tezlerin pratiğe konulması çok zaman alıyor. Ayrıca yeni özgür dünya devletinin yönetici ve hizmetkar sınıflarından oluştuğunu unutuyorsunuz. Potansiyel hizmetkarlarımızı böyle bir sona hazırlamadan hareket edemeyiz.
Burada bütün güç alanlarının temsilcileri var. Eğitimden kitle iletişim araçlarına, ilaç sanayinden gıda sanayine, silah sanayinden eğlence sektörüne, neredeyse bütün alanlardaki en etkili adımlar bizim dönemimizde atıldı. Hamlelerimizin sonuçlarını henüz tam olarak almamış olsak da en etkili mekanizmaları kurduk. Ben bu nedenle hedefimizin gerçekleşeceğinden şüphe duymuyorum.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmış olsaydık bunları tartışıyor olmazdık.
Yeni savaşlar klasik savaşlardan farklı prensipler üzerine kuruludur sayın temsilci. Üçüncü Dünya Savaşı çoktan başladı. Butik savaşlarla zemin oluştu. Cepheler birleşiyor ve genişliyor. Şimdi hasat zamanı. Hizmetkar sınıfına söz hakkı tanımanın zamanı geldi. Bugün yeni hizmetkarların seçimi ve görev dağılımı gerçekleştirilecek. Aynı zamanda sadık olanlarla hain olanlar hakkında hüküm verilecek.
Edmondo Guardi.
Sadık hizmetkarınız Guardiler adına sizleri selamlıyorum.
William Brown. Polat Alemdar.
Polat Alemdar mı?
Bu nasıl olur?
Doğru mu duyduk?
Onun bu mecliste işi olamaz.
Sandıkla ilgili protokolleri biliyorsunuz. Bu sandıktan çıkan her isim protokollere uyduğu müddetçe koruma altındadır ve diğerleriyle eşit söz hakkına sahiptir.
Huzura bekleniyorsun Polat Alemdar.
Hoş geldin Polat Alemdar.